Red Bull sürücüsü Sergio Perez, Bahreyn Grand Prix'sinin formasyon turunda yaşadığı olayın ardından aracı nasıl tekrar çalıştırdığını anlattı. Bunun yanında Red Bull da Meksikalı sürücünün yaptığı işi övdü. Perez 11. sıradan başladığı yarışın formasyon turunda motorunun kendiliğinden kapanması sebebiyle adeta çaresiz kalmıştı. Araçta hiçbir güç yoktu ve Meksikalı pilot birden fazla kez çağrı yapmasına rağmen takımdan geri dönüş alamadı. Aracı ve Honda güç ünitesi sistemini çok az bilmesine rağmen Perez inisiyatif alarak direksiyonu yeniden çıkardı ve ardından tekrar taktı. Sonrasında güç geri geldi ve pit duvarı ile tekrar iletişim kurabildi. Meksikalı sürücü sonrasında takımın talimatlarıyla beraber tekrar yola koyuldu ve kurallar gereği pit yolu sonuna gelerek yarışa buradan başladı. Bu olayın ardından Sergio Perez ilk turun ardından son sırada olsa da damalı bayrağı 5. sırada görmeyi başardı ve takımına çok değerli puanlar getirdi. Yarıştan hemen önce Perez'in güç ünitesinde anormallikler keşfedilmiş ve ardından tedbir amaçlı enerji depolama ve kontrol elektroniği üniteleri değiştirilmişti. Bunun probleme katkıda bulunup bulunmadığı bilinmiyor. Perez de formasyon turunda ne olduğu sorulduğunda şöyle yanıt verdi. Hiçbir fikrim yok. Virajın tam ortasına geldiğimde her şey aniden kapandı. Artık umudu kesmiştim ve araçtan inmek üzereydim. Fakat aniden Red Bull Sportif Direktörü Jonathan Wheatley'i duymaya başladım. Sonrasında aracı çalıştırabildim ve devam ettim. Güç ünitesini yeniden çalıştırmakla ilgili bir durumdu. İlk başta hiçbir şey duyamadım. Mühendisleri de duyamadım. Fakat sonra geri geldi ve durum iyiydi. Red Bull Racing baş mühendisi Paul Monaghan takımın zorlu koşullarına rağmen Perez'in aracı tekrar çalıştırıp durumu kurtarmasından etkilenmiş. Monaghan'ın açıklamaları şu şekilde. Yarıştan önce Sergio'nun aracında küçük bir elektrik arızası vardı ve bunu çözmeyi başardık. Grid'e geldiğimiz turda herhangi bir hata belirtisi yoktu. Aksine araç mükemmel şekilde çalışıyordu. Formasyon turunda bazı zorluklar yaşamaya başladı. Araçta kendisini koruma amacıyla bir kesinti oldu. Ardından tüm elektrik gücünü kaybetti. Checo ise aklını kullandı. Bu olay tıpkı dizüstü bilgisayarınızda bir şeylerin yanlış gitmesi sonrası kapatıp açmanız gibi. Direksiyon geri geldi ve motoru çalıştırdı. Kalktı ve pit yoluna gelerek yarışı oradan başladı. Bu tür gidip gelen arızalarda olduğu gibi araç daha sonra tüm yarış sorunsuz şekilde çalıştı. Kendisi akıllıca davrandı ve durumu toparladı. Böylece bizleri hayal kırıklığına uğratmadı. Ayrıca motivasyonunu da kaybetmedi. Sadece bununla devam etti ve gridin yukarılarına doğru çıkıp bize bir sürü puan getirdi. Aklını kullandığı için de minnettarız. Radyo çalışmıyordu ve ona tekrar ateşlemesi gerektiğini söyleyemezdik. Bunu bizim için kendi aklını kullanarak yaptı.
Son olarak Paul Monaghan, ekibin aynı şeyin bir daha olmayacağından emin olmak zorunda kalacağını söyledi ve ekledi. Bu olay çözmemiz gereken bir şey. Buna bakacağız ve neler olduğunu bulup düzelteceğiz. Ardından da Imola'ya gideceğiz. Umarım orada daha düzgün bir mücadele verebiliriz.